Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Senay. Bugün sizlere mental aritmetik öğreteceğim. Mental aritmetik videolarımın ikinci bölümündeyim. Bugün sizlere gördüğünüz gibi küçük kardeşi öğreteceğim. Buradan şimdi isterseniz haydi işlem yapmaya geçelim. Şimdi burada benim size ilk önce daha net anlamanız için bir tane hikaye anlatacağım. Şimdi bu tam olarak 5 tavşan ormanda kaybolmuşlar. Sonra bir tane yetişkin tavşan gelmiş, ormanda yemek bulmaya çalışırken tabii onun çocukları yokmuş. Kendisine yemek bulmaya çalışırken bu minik tavşanları görmüş. Onları hemen almış, yuvasına götürmüş, beslemeye başlamış. Bu tavşanlar da babasına alışmış artık. Ama şöyle bir sorunumuz var. Bunlar birbirlerine hiç sevmiyorlarmış, yani hiç anlaşamıyorlarmış. Mesela şöyle diyelim kısacası. Mesela şöyle 3 siyah tavşan gördüğünüz gibi burada oyun oynarken beyazlar bunların gidince 3 tavşan hemen buradan gidiyor. 2 tane beyaz tavşan buradan oyun oynarken siyahlar onların yanına geldik mi 2 beyaz tavşan gidiyor. Hikayemiz bu kadardı. Hadi şimdi problemlere geçelim. Şimdi buradan biz 2 yazalım. Şimdi bu iki beyaz tavşanımız var burada. Buna biz 3 siyah tavşan eklemek istiyoruz. Bunlar da yanlarına oyun oynamaya gelecekmiş. Ama burada ne oldu? 2 tane boncuğumuz var. Yani ekleyemeyiz. O yüzden hemen buradan küçük kardeşi çağırdık. Ne oldu? Küçük kardeş çağırınca hemen beyaz tavşanlar oradan uzaklaşıyordu. Hemen çektik. Biz buna bir 4 ekleyecektik. Ne oldu? Sayımız tabii ki de 9 oldu. Şimdi temizleyelim abaküsümüzü. Buradan biz bir 3 yazalım. Yazdık 3'ümüzü. Buna biz 2 eklemek istiyoruz. Ama burada ne oldu? Sadece bir boncuğumuz var. Yani ekleyemeyiz. Bu yalnız kalacak. Hemen yukarıdan küçük kardeş çağırdık. Küçük kardeş gelince ne oluyordu? Hemen 3 siyah tavşan geri gidiyordu.
Biz buna bir 2 eklemek istiyoruz. Ne oldu? Sayımız tabii ki de 7 oldu. Şimdi başka problem yazalım. Biz buraya bir 2 yazalım. Yani iki beyaz tavşanımızı buraya getirelim oyun alanına. Buradan biz onlara 3 eklemek istiyoruz. 3 boncuğumuz olmadığı için küçük kardeşimizi çağırıyoruz. Buradan da hemen 2 boncuğumuz gidiyordu. Buna biz 10 eklemek istiyoruz. Ne oldu? Sayımız 15 oldu. Hemen temizleyelim abaküsümüzü. Şimdi ben sıradakine geçeceğim. İki tane küçük kardeş var burada. Hemen öteki kağıdımı alıyorum. Ve diğerlerine başlıyorum. Şimdi burada gördüğünüz gibi ev kardeşlerimiz var. Bunlardan 3 tanesi uzun, bir tanesi kısa. Ama burada 4 tane var. Ben size şöyle bir hikaye anlatacağım yine daha net anlamanız için. Şimdi burada bir tane inşaat varmış. Böyle inşaatta 3 bina uzun yapılmış. Bir tane bina kısa yapılmış. Yani küçük bina yapılmış. Sonra diğer binalarda gördüğünüz gibi bununla alay ediyor. Sen küçüksün, işte biz seni istemiyoruz. Sen bizim yaşımızda falan değilsin, bizim boyumuzda değilsin falan diyorlarmış. Ama tabii ki de böyle yapmaları hiç doğru değil. Burada tabii gördüğünüz gibi 4 tane var. Burada 4'ün anlaşamadığı 1 var. Yani 4'ün anlaşamadığı kardeşi 1. Hemen bununla ilgili problemler de kuralım. Şimdi buradan biz 4 çektik. Ama buna 1 eklemek istiyoruz. Burada tabii gördüğünüz gibi hiç boncuğumuz yok. Buradan hemen küçük kardeş çektik. Ne oldu? Tabii bunlar bunu sevmediği için, tabii siz de arkadaşlarınız öyle yapmayın. Bunu sevmediği için ne oldu? Buradan 4 gidiyordu. Hemen buna biz bir 10 eklemek istiyoruz. Ne oldu? Sayımız 15 oldu. Şimdi sıradaki sorumuza geçelim. Şimdi buradan biz 1 çekelim. Buna 4 eklemek istiyoruz. Ama ne oldu? Burada 4 boncuğumuz yerine 3 boncuğumuz var. Buradan hemen küçük kardeş çağırdık. Ne oldu? Bu bunları sevmediği için bu bunların yanından uzaklaştı. Buna biz tabii ki de 2 eklemek istiyoruz. Ne oldu? Sayımız 7 oldu.
Şimdi hemen diğer sorumuza geçelim. Buradan biz 4 yazalım yine her zamanki gibi. Buradan biz yine tabii ki de bu evimize eklemek istiyoruz. Ama burada tabii ki de hiç boncuğumuz kalmadı. Ev kardeşimiz gelemeyecek. O yüzden buradan hemen küçük kardeşi çektik. Yani bunu çektik. Ev kardeşimizi getirdik. Bunlar bunu sevmediği için hemen gidiyor. Buradan şimdi buna biz bir 20 eklemek istiyoruz. Hemen ekledik 20'mizi. Ne oldu, sayımız 25 oldu. Hemen abaküsümüzü temizleyelim. Buradan şimdi böyle dördümüzü çektik. Sonra buradan hemen küçük kardeşimize eklemek istiyoruz. Burada boncuğumuz yoktu. Hemen çektik buradan boncuğumuzu. Buradan anlaşamadıkları için hemen dördü gitti. Biz buradan bunlara tabii ki de 11 eklemek istiyoruz. Durun bir dakika. Ne oldu? Cevabımız tabii ki de 16 oldu. Hemen temizledik abaküsümüzü. Şimdi burada yine 1 çektik. Buradan anlaşamadıkları için tabii 3 boncuğumuz vardı ama biz bunlara tabii ki de 4 eklemek istiyorduk. Hemen buradan küçük kardeşimizi çektik. Ne oldu? Bu bunlarla anlaşamadığı için hemen buradan uzaklaştı. Şimdi biz buna tabii ki de 33 eklemek istiyoruz. Hemen ekledik 33'ümüzü. Tabii ki de sayımız ne oldu? Ne oldu? Hadi siz söyleyin. Bekliyorum. Hadi ben söyleyeyim. Siz daha yeni öğreniyorsunuz. Cevabımız 38 oldu. Hemen temizledik abaküsümüzü. Buradan şimdi biz bir çektik yine. Tabii bunlar yine anlaşamadığı için buradan küçük kardeşimizi çağırdık. Bu bunlarla anlaşamadığı için gidiyordu. Biz buna tam olarak 40 eklemek istiyoruz. Ne oldu? Sayımız 45 oldu. Hemen temizleyelim abaküsümüzü. Buradan 4 yazalım.
4 yazdık mı? Evet, yazdık. Şimdi buna 1 eklemek istiyoruz ama burada bir boncuğumuz yok. Hemen küçük kardeş çağırdık. Bunlar gitti. Buna biz bir dakika. 3 eklemek istiyoruz. Ne oldu? Sayımız tabii ki de 8 oldu. Hemen temizledik abaküsümüzü. Bir problem daha yapalım ve videomuzu bitirelim. Haydi şimdi son problemimizi de yapalım. Şimdi buradan 4 çektik. Buna 1 eklemek istiyoruz. Ne oldu? Birimiz yok. Hemen buradan küçük kardeşimizi çektik. Bunları indirip buna biz son olarak 30 eklemek istiyoruz. Ne oldu? Sayımız 35 oldu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like ve yorum atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olun. Görüşürüz. Bye bye.